Paşanın yıktığını yapmaya gitti Mısır'a. Islahat eylermiş araba, memlüke. Sen önce
Aslanım benim be. Aslanım benim be.
Ümit Özdağ <laughs> Zafer Partisi'ni kuruyor.
Yürü be. Yürü be.
Kederde.
Çocuk yarı balık doğuyor değil mi amına koyayım böyle? Ben balıkçı Manolis'in torunu diye yarı hamsi, yarı insan amına koyayım böyle. <laughs> Solungaçları falan var. Pargali devşirme.
Bebekler var, dalga geçme ya.
Kardeşim ben öyle bebeklerle de dalga geçiyorum, sorun yok.
yarı... Yarı, yarı balik.
Yarı balik.
Yarı balik.
Pargali. Balıkçı Manolis'in torunu öyle mi?
Çok sevindim.
Öyle öyle. Veda cacığı geliyor galiba orman için. Has bahçe cacık.
Cukka, cukka.
Aleykümselam.
Gebesiniz sultanım.
Vallahi gebe, yine gebe ya. Yine gebe ya. Do Üflesen hamile kalıyor.
Fabrikasyon gibi
Tak tak seri üretim. Tak tavşan gibi ya.
İyi ressamsın mesela.
Swinger Süleyman.
Oçi Devran. Oçi Devran.
Kulağını aç ve beni iyi
Oçi Devran. Oçi Devran.
Nasıl efendi?
Ne var buraya amına kodumunu?
Ne olmuş?
Mustafa'nın şimdiki hali. Bakalım. Oha, bu mu olmuş? Bu, bu mu? Bu çocuk bu mu olmuş? Çok değişmiş lan.
Oğlum hani ölüyordu?
Ölüyor, ben şimdiki halini göstereceğim kardeşim. Şimdiki hali değil, yalan söylüyor. Mustafa'nın şimdiki hali Cas'cığım, hiç merak etme.
Allah rahmet eylesin.
Doğru bilgiyi bulduk, hemen sana ulaştırdık.
Ama Gülnihal.
Gülnihal çocukların başına git.
Çocuklara başına git.
Gülnihal iki düğme aç.
Ölmeden yap bu güzelliği bize be.
Ya sapık herifler. Gülnihal asla öyle bir şey yapmayacak.
Salmıştım bile
Geceye zor ekler oldum artık. Uyku haram oldu bana.
Yavaş. Duyacaklar.
<laughs> İbrahim azgınlıktan ölmüş.
Düğünümüz muhteşem olacak sultanım.
Bak bak konuşmaya bak. Düğünümüz sultanım. Ah, düğünümüz var ya.
Düğünümüz muhteşem olacak sultanım.
Oğlum gerçekten.
Ayaklarını sürüyor yere yürürken.
Nefes alışa bak.
Ya bir de bu kadar ağlıyorsan üç çocuğu yaparken ağlasaydın zıbış. O Süleyman, çok özür dileyerek söylüyorum, sikerken ha hiçbir şey yok. Aman hünkârım, yaman hünkârım.
Aa.
Kardeşim gerçekleri konuşmak lazım Efe'cim. Tarihi <laughs> bunları su yüzüne çıkartmak lazım.
V P N.
<laughs> Aynen öyle. Ee, <clears throat> yani çocuğu yaparken hiçbir sıkıntı yok. Ondan sonra sarayda takılırken bir sıkıntı yok. Aman gelmiş buraya gördüm, hadi ağlayayım. Önceden düşünseydim.
Oo, gay party. Var ya sen buraya otur, şeyi gören, hünkârı gören, Hürrem inadına hünkârla sevişirken tutar boynundan balkona çıkarır.
Her yere hakim bir mevkiydi.
Hünkârım bugün değişiklik istiyorum falan diye. Mahidevran'a izletir buradan kardeşim. Öyle de bir kadın yani.
Peki bu sırada mermerden aşağı doğru sarkar mı Hürrem? Yapar mı öyle bir şey?
<laughs> Yapabilir, tehlikeli. Aksiyon bağımlısı. Ne oluyor lan?
Ne oluyor oğlum?
Oo, sarayda işler karıştı.
Oğlum bu sahne için ömrümü veririm bu arada.
Fazla hassas.
Durdu hemen bir şeyler ya.
Düşünme bunu.
Fazla hassasın diyen de Hatice. İbrahim üst katta keman çalıyor diye sen üç yıl duvarlara sürtünmedin mi be yalancı kadın? Sana, <laughs> sana müderris buldular. Müderris öldü amına koyayım kahrından. Diyor ki çok düşünme bunları. Geç.
Koyayım.
Böyle Osmanlı yıkılsın mı Efe hocam? Böyle olmaz.
Kanka böyle Osmanlı yıkılsın. Bu nikah da bozulsun. Hatice de hatta rejim edilsin.
Artı bir.
Annemi özledim.
Ananı sikeyim. Boğun hünkârım.
Hemen gidelim Hürrem.
Biraz daha boğar mısınız?
Odadan sağ çıkmak istiyor musun?
Ben Pargali Rum Balikçi, Manolis'in oğlu.
Ama babanla çıkacaksınız.
Babam palamut yakalardı, biz yerdik.
Ben de otağda ya da Edirne Sarayı'nda sizi bekleyeceğim.
Şimdi ise pasa oldum. Kosko ah İbrahim. Nereden geldiği belli olmayan İbrahim. Salla salla yaz. Her bölüm aynı muhabbet amına koyayım. Rejim, rejim, rejim. <laughs> Rejim.
Bakın dağılayın orospu.
Ya ödenmezse o lüfe ne yaparsınız?
Ananızı sikeriz
Ananı
Bu kazanı deviririz.
dedi şehzadem.
Kazanı başlarına.
Keşke orada ananın boydan bir fotoğrafı olsa da onu bulsan orada be.
Leo buradasın neden?
Ananın amı yüzünden ölecek hala Leo diyor. Ama koyayım annem sabah kahvaltı hazırlayınca girdiğim tripler. Aynı bir şey. Ala.
Ala.
Ala. Aa.
Ne oluyor?
Lan böyle bir şey mi vardı burada?
Aa. Hayır işte hayal ediyor sevgili kardeşim.
Lan kadınlar da mı rüyalanıyormuş?
Al. Kalkan rüyalandı.
Rüyalanmış.
Cacık.
Orası selamünaleyküm.
Buradan kamyon devrildi kardeşim.
<laughs> Bir şey yazmış. on beş Temmuz gecesi Kemal Kılıçdaroğlu.
<laughs> Bu arada harbi böyle her televizyonu izlemiş ya.
<laughs>